Merhaba Honda severler. Yine sizlerle beraberiz. Bu seferki içeriğimizi sizden gelen mesajlarla, maillerle belirledik. Sizden aldığımız bilgilerde yeni jenerasyon 2022 model turbo LPG'lerle eski atmosferik motorların arasındaki farkı öğrenmek istemişsiniz. Biz de dilimizin döndüğünce, bilgimizin yetince size bunu anlatmaya çalışacağız efendim. Bildiğiniz gibi 2012'den bugüne kadar 3 jenerasyonda LPG'li araçlarımız vardı. 2012, 2016, 2016, 2021 ve 2021 ile şimdiki 1.5 129 beygir dediğimiz turbo arabalarımız. Şu anda gördüğünüz arabamız 1.5 Premium 129 beygir turbo LPG'li bir aracımız. İsterseniz bunun başına size detaylı olarak anlatalım. Bundan önceki jenerasyonlarda bahsettiğimiz gibi arabalarımız atmosferikti. Araba önce benzinle çalışıyordu. Motor ısısı 38 dereceye geldikten sonra araba otomatik LPG'ye geçiyordu ve sürekli LPG'de devam ediyordu. Bu yeni jenerasyon araçlarımızda efendim arabalar direkt enjeksiyonlu olduğu için artık enjektörler yanma odasına direkt gazı verdiği için şöyle düşünün, enjektörlerin ucu ısınma yanma odasına direkt verdiği için uçlarında bir kararma olur. Buna otomobil dünyasında cooking ismi veririz. Yani bir kurumlanma olur. Bu kurumlanmayı engellemek ve enjektörün ucunun zarar görmesini engellemek için de araba benzin de beraberinde çalıştırma durumundadır. Yani aşağı yukarı sizin performansınıza göre 100 kilometrede 1 litre ile 1,5 litre arasında performansta benzin de kullanır. Yani aynı zamanda LPG'yi aynı zamanda da benzini beraber kullanıyor. Aşağı yukarı 100 kilometrede 1 litre yakıt tüketir ki bu ucunu o yanma odasında cooking olarak yani kararmayı yapmasın diye efendim. Onun haricinde arabamızda değişen birçok şeyimiz var. Bunlardan belli başları hızlı bir şekilde anlatayım size. Bir, arka taraftaki depomuz yine hacmi aynı. Arabamızın deposu 45 litrelik ama 33-35 litre arasında basınç koruma vardır, alır. Arkada en büyük değişiklik deponun içindeki şamandıra efendim. Biliyorsunuz ki LPG sıvı halde, yani basınçla beraber sıvı halde doldurulur ve arka tarafa hatta bazen piknik tüplerine böyle evdeki tüpleri salladığınızda içinden bir su sesi alırsınız, sıvı ses alırsınız. Bunun sebebi budur. Basınçla basıldığında gaz sıvılaşır. Depoda sıvı haldedir. Buradaki şamandıra eskiden daha farklıydı. Hatta bu basınçtan dolayı bazen takılı kalma şikayetleri olur. Artık bu tamamen dijital sensörlerle çalışıyor. Bu size avantaj sağladığı gibi ama bir de dezavantajınız var. Bu son bundan bir önceki jenerasyondaki arabanın içindeki LPG tuşuna 10 saniye bastığınızda iki kere bip aldığınızda resetleyebiliyordunuz. Artık böyle bir şey yapamıyorsunuz. Bu arabalarda LPG tuşuna 10 saniye basarak resetleme diye bir durum yok. Araba kendi kendine resetleme işlemini ve depo doluluk seviyesini kendisi ayarlamakta efendim. Birinci değişen en büyük farklardan biri bu. İkincisi, şimdi şu gördüğünüz enjektörler. Tabii ki bu enjektörlerde bir öncekinde turuncu vardı. Şu anda mavi. Tabii ki bu değişen şey sadece renk değil. Mavi bu gördüğünüz enjektörlerin debisi çok yüksek efendim. Onun içinde hatta uçları da Hyplen denen bir malzemeyle yapılıyor ki daha öncesinde duyduğunuz o enjektörlü LPG geçtiği zaman enjektörlerin bir şıkırtı sesi vardı. Bunun giderilmesi için de Hyplen diye bir malzemeden kullanılmış ve o şıkırtı sesi minimum seviyeye indirilmiş durumda.
Onun haricindeki arabanın en büyük değişen şeyi üçüncü olarak da ECU sistemi. Yani ECU dediğimiz LPG beyni. Bunu <clears throat> hani sizler arabalarınızla bize B veya BRC'ye giderek laptopa bağlayıp da güncelliyorduk veya arıza getiriyorduk veya ısı ayarlarını veya yakıt ayarlarını yapabiliyorduk ya. Artık bunu yapamıyoruz. Tamamen ECU kendi ayarlarını benzin beyniyle beraber ortak olarak kendisi update ediyor efendim. Onun için yani bir BRC servisine veya servise giderek yakıt ayarlarınızı ve ısı ayarlarınızı değiştiremezsiniz. Araba tamamen benzindeki ayarları neyse aynı ayarları kendisine alıyor. Onun haricinde yine sorduğunuz sorular içindeki bu LPG ile ilgili filtreler. Bu LPG filtreleri çok önemli. Az önce bahsetmiştim efendim. Hani yakıtı ilk doldururken gaz halindeydi. Basınçla beraber depoya doldurduğunuzda sıvı hale geldi. Bu sıvı gaz regülatöre kadar gelir. Regülatöre geldikten sonra motorun çalıştırdığınızda o suyun ısısıyla beraber LPG sıvı halden gaz hale dönüşür. Fakat sıvı haldeyken bir filtre vardır. Bu kağıt filtredir. Çünkü gazın içinde oluşabilen, o sıvı gazın içinde oluşabilen su miktarını kağıt filtre emer. Ondan sonra regülatörden çıkan gaz enjektörlere yanma odasına giderken de ikinci gördüğünüz şu filtreye gelir. Bu filtre biraz daha metal içeriklidir. Bunun bir özelliği de şudur. Sıvıdan gaza dönerken bal mumuna dönüşür. İçinde bazı malzemeler vardı. Bal mumu gibi malzeme vardı. Bu da sibopların, enjektörlerin ucundaki o şıkırtı yapan, o ateşleme yapan yerdeki sesi hem azaltmak için de hafiften kullanmıştık ya. Hem onlara zarar vermemesi için bu filtrede o bal mumu gibi olan malzeme takılır ve belli periyotlarda serviste değiştirilir. Bunların bazen yan sanayileri değiştirmediklerinizi falan duyuyorum. Ben önermiyorum efendim hiçbir zaman. Bunların çünkü kendilerinin içinde has malzemeleri vardır. Yani o kağıt dediğim sıvıyı emer mesela, metal dediğim o bal mumunu üretilen o gazın içindeki malzemeyi çeker ki arabanın uzun yıllar kullanmasına sebebiyet verir. Lütfen bunlara dikkat edin. Onun haricinde yapmanız gereken zaten LPG ile benzin arasında çok büyük farklar yok. İki arabanın da kullanımı aşağı yukarı aynı. Ama burada dikkat etmeniz ve <clears throat> bütün videolarımda uyardığım gibi LPG'li arabalarda dikkat etmeniz gereken en büyük şey benzin deposunda çeyrek depoya düştüğü zaman, yani ışık yandığı anda araba artık LPG'yi keser, tamamen benzinle çalışmaya başlar. Çünkü az önce o söylediğim şey vardı ya, enjektör odasındaki o cooking'i engellemek için araba 100 kilometrede 1 litre ortalama benzin alıyordu ya. Arabanızda eğer benzin kalmadıysa araba kendini korumaya alır. Unutmayın efendim, arabanızda her zaman lütfen deponuz dolu olsun. Çeyrek depoya düştüğünüzde eğer ışığınız yanarsa artık araba bir daha LPG sistemine geçmez. Lütfen buna dikkat edin. Onun haricinde araba gayet performanslı, 129 beygir turbo. Burada dikkat etmeniz gereken, bana şu soru geliyor. Peki 182 benzinlerle ne farkı var diye. Aslında araba motor yapısı olarak 182 beygirlerle birebir aynı efendim. Sadece şanzıman farkımız var. 182 beygirlerde büyük şanzıman, CVT şanzıman kullanılırken LPG'lerde bir küçük şanzıman kullanılmış. Bu da devir aralıklarını daha seri yapıyor. Bana sorduğunuz sorulardan bir tanesi şu. Bir önceki atmosferik o motorlardaki o tork kaybı, CVT şanzımanla birleşik tork kaybı tamamen kalkmış. Araba çok daha seri, çok daha kullanışlı. Bunu da çok yakın bir zamanda benim test sürüşümle sizlere sunacağız efendim. Evet, bugünlük de bu kadar. Umarım sorduğunuz soruları cevaplamışızdır efendim. Yeni jenerasyon LPG'li arabalarla hem test sürüşü hem de tanıtım için sizi Honda Damla showroomlarına bekliyoruz.
Her zaman dediğimiz gibi biz kaç kişiyiz? Lütfen videoları beğenmeyi, abone olmayı ve abone oldurmayı unutmayın. Sizleri bekliyoruz efendim. Ben ve arkadaşlarım Damla Otomotiv'e her zaman söylenecek bir sözümüz, içilecek bir çayımız var. Görüşmek üzere. Sürçülisan ettikse affola efendim.